Evet arkadaşlar, şifrenizi unutmak istemiyorsanız nasıl parmak izi ekleneceğini öğreteyim size arkadaşlar. İlk önce ayarlara basıyorsunuz. Buradan şifre güvenliğine basıyorsunuz. Parmak izi kilidi açma basıyorsunuz. Telefon şifrenizi giren şeyi ayarlıyorsunuz. Sonra hangi parmakla yaptıysanız o parmakla yapmak zorunda kalıyorsunuz. Hangi Dur bekleyelim. Heh. Ama hangi parmakla yaptıysanız o parmakla çalışıyor arkadaşlar. İkincisini dörte kadar yapabiliyorsunuz. Galiba ikiye veya üçe kadar. Bekleyelim. Dur bir dakika, çalışıyor. Evet, Mobizen çalışıyormuş arkadaşlar. Çalışmıyor diye korktum. Çünkü Mobizen gözükmüyordu. Ben en baştan mı yapacağım neyse. Buraya kestirme de yok ya. Mobizen olmuş. Sakin sakin basın arkadaşlar. Hangi parmağınızla bastıysanız aynı parmağınızla basacaksınız. Çünkü başka parmakla basarsanız tekrar deneyin yazar hep. Hep aynısı yazar. Ben yanlışlıkla başka bir parmak kullandım da çalışıyor mu bir deneyelim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Veya Mobizen gitmeyecek veya gidecek.